Merhaba arkadaşlar ya. Bugün Brawl Stars'ın yeni bölümünü çekiyoruz. Yine Sincap'la oynuyorum. Bu bugün Sincap'ın doğum günü mü ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Çünkü ben çok eğlenceliyim ya. Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Ücretsiz yükseltme gelmiş mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya?
Evet Mia, bugün benim doğum günüm.
Ana sen geldin mi Sincap?
Geldim.
Aferin dostum. Bak. Aha. Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Ne Sincap bugün hemen yanacaksın değil mi?
Yeneceğiz. Bugün benim,
Aha Sincap. Bak.
benim doğum günüm özel daha özel daha hızlı yeneceğiz.
Kabul ettim. Evet mi ya?
İnşallah kazanabiliriz.
Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Ya. Ki ben çok eğlenceliyim ya. Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Hadi bakalım mı ya?
Hadi bakalım bismillah. Yeneceğiz inşallah.
Gördüğünüz gibi mi ya? Bu arada on mi ya? Burada on altıncıyız mı ya? Ona mı? Evet mi ya? Basın bu olmuştan sonra siz bana arkadaşlık isteği gönderebilirsiniz ve ben hepsini kabul ediyor. Gördüğünüz gibi mi ya? Burada on üçüncüyüz bu arada mı ya? Aynen mi ya? Evet mi ya? Arkadaşlar da yirmi birinciyiz mi ya? İşte basit bu olmuştan sonra siz bana arkadaşlık daveti gönderebilirsiniz mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya?
Evet mi? Şimdi oynamaya başlayalım mı? Aa, aynı savaştan olmuyordu ya Sincap.
Evet, ben yine unutmuşum kendimi aynı savaş. Şimdi hemen düzeltiyorum. Herhalde doğum günüm ya. Aklım havada biraz.
Yürümezsin sen çok iyi bilirsin. Değil mi?
Sen de öylesin dostum.
O yürümez seni. Çok güçlü mü Sincap?
Evet. Amacım ilk maçta almak.
Aa, bunu neden seçtin? Şimdi o zaman. Neden bunu seçtin? Aa, neden bunu seçtin?
Bunun daha güçlü olduğunu düşünüyorum.
Aha, anladım dostum.
Amacım ilk maçta almak ya. Hangisi ilk maçta alma amacıma hizmet eder sonra.
Yürümez seni. Hadi bakalım dostum. Evet mi ya? Hadi bakalım ya.
Hadi baskıyla.
Gel bakalım sen.
Gol için.
Gel bakalım sen mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Çok iyi, ben çok eğlenceliyim ya. Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya?
Herkes elinden gelenin fazlasını veriyor takımda şu an.
Hadi bakalım mı ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Çok iyi, ben çok eğlenceliyim ya. Evet mi? Aferin Sincap. Sen korkacaksın mı?
Evet, savunmada da iyiyim bugün.
Aha, dur bakalım. Sincap sen tuttun.
İnşallah gol atarım.
Açacaksın sen. Sen attın Sincap, aferin.
İşte bu be.
Senin doğum günü.
İşte bu. Aynen.
Hadi bakalım ha.
İkinci golü de sen atacağım bence.
Aynen.
Hadi önüm bomboş. Olsun şu.
Evet mi? Gördüğünüz gibi iki sıfır kazandık hem de mi ya direkt. O yıldız oyuncu bu oldum ya. Biz sadece ikimiz var.
Demek ki çok katkı sunmuş takıma.
<laughs> Yıldız oyuncu oldum ya.
<laughs>
Ben zannediyorum oldum.
Ben de anlamıyorum bazen.
Evet mi ya?
Şimdi biz kendi aramızda maç yapacağız.
Aynen. Hadi bakalım şimdi ikimiz de yapayım olabiliyor. Evet mi ya?
İyi olan kazansın mı ya?
Aynen. Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi ya? Gördüğünüz gibi abarttım ha.
Evet mi ya? Gördüğünüz gibi mi ya?
Sen kazandın.
Evet mi? Yine attım ha. Gördüğünüz gibi mi ya?
Tebrikler dostum.
Çok kolay ama çok iyi bir şey gerçekten Sincap.
Sen de öylesin.
Evet mi ya? Evet mi gördüğünüz gibi mi ya? Aha aferin Sincap.
Ama yine aldın.
Ama. Tamam.
Alacağız.
Evet mi ya? Gördüğünüz gibi. Ne yapacağız?
İşte. Sen alıyorsun galiba, bitiyor.
<laughs> Ne oldu?
Aslında benim amacım da almak. Ben kendim için.
Evet. Gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi? Doğum günü kutlu olsun Sincap.
Teşekkür ederim dostum.
Evet mavi gördüğünüz gibi mi ya? Evet mi gördüğünüz çıkıyor çıkıyor.
Görüşürüz. Bay bay.
Miyav gördüğünüz gibi evet miyav gördüğünüz gibi. Yani arkadaşlar şimdi bay bay miyav.